İdrar ve kan tahlili vermek için sağlık ocağına gidiyorum. Herkese günaydın. Bırakacak hiçbir yer olmayınca bununla beraber gidiyoruz. Bu değil, oğlumla. Çok kötüyüm. Başıma gelen her şeyi size anlatacağım. Ver elini. Tamam. Bizim poşetimizi taşıyor. Gel. Arkadaşlar, gözümüzü sağlık ocağında açtık. Dün pazardı, bugün pazartesi. Dün pazar sabah böyle uyandığımda çok yoğun bir idrar yolu enfeksiyonu yaşayarak uyandım. Bundan mütevellit hastaneye gidecektim. Hastaneye de gidip sıra beklemek Cihangir'le işime gelmedi. Böyle sıcak su torbalarıyla kendimi biraz daha rahat hissettim. Sonra da dinlendim. Bu sabah da kalkınca, sabahları daha çok oluyor ya, baktım ki sıkıntı var. Şimdi sağlık ocağına geldik. Sağlık ocağında idrar ve kan tahlili verecektim. Kanı verdim ama idrarı veremediğimi öğrendim. Çünkü idrar kapları yokmuş ve verilmiyormuş. Bilseydim dün giderdim mesela. Ve Aralık ayına kadar verilmiyormuş. Hani yarın falan versem neyse. Zaten ben sırf da bu yüzden gittim. Neyse, yapacak bir şey yok. Kan tahlili verdim. Bir de kolesterolüme baktırmak istiyordum. Çünkü bakın şuralarda böyle bir şeyler çıkıyor. Bunlar kolesterolden kaynaklı olduğunu birçok farklı görüşten böyle olabileceğini bilgisini aldım. Kolesterolüme de baktırmak istedim. Şimdi biz annemle çok sevdiğimiz, çok uzun yıllardır arkadaşlık ettiğimiz bir ablamıza gidiyorduk. Ama saat 11.30-12 arası bekliyormuş. Ben de saat 11'de annemin kapısına geldim. Hadi gidelim diye. Sonuç, gidemiyoruz. Bari Cihangir'e yapılabilecek en iyi aktivitelerden birisi market turlamak. Çünkü kendisi şu an parklar çok yağmur çamur olduğu için parka götüremem. Bari market turlayalım dedim. Öyle yani, yarım saat şimdi Cihangir'e geldi, kapıda oyalan ya. Canım sıkıldı güne böyle başlamaktan. <laughs> Bu arada ben sağlık ocağına gittim, eczaneye gittim. Cihangir'in de aşılarını yaptırdım bu arada. Bayağı sabahtan iş hallettim, eve gittim, evimi topladım, üstümü değiştirdim. Size kamerayı öyle açtım. Düşünün. Yani ilk görüntüyle şu anki görüntünün arasında üst değiştirdim. Cihangir'le markete geldik. <laughs> Arabayı sürüyor ya. Çok komik bu çocuk. Deli ediyor beni.
Ponçik bir bakayım mı sana? Ponçik bir bakayım sana. Arkadaşlar bütün süs eşyalarını ortadan kaldırdık. Burada da iki tane kedisi var Gül teyzenin. Şimdi size evi göstermek istiyorum. Aslında çok güzel ama biz oluşumunu anında dağıttığımız için şu perdelerin otantikliğine bakar mısınız? Ne kadar şık değil mi? Ve çok güzel güneş alıyor. Hani arkadaşım Gözde vardı ya, Gözde'nin suymuş. Ben zaten kolumu... Ay niye bu kadar karanlık? Konumu gördüğüm anda dedim.
Araştır. Kolunu tartır.
Ama onu çıkar. Alalım onu, televizyondan çizgi film açalım. Ya bu buraya çıkarsa evdeki diğer her tarafa tırmanır yoksa.
Tamam bırak onu, bir gördü, keşfetti, tamam.
Cici.
Bak bu kedi bunu tırmalayabilir ha, söyleyeyim sana.
Kızdı çünkü Cihangir ona gelir gelmez vurdu. Aslında hiç de vurmazdı. Niye böyle? Gel.
Hayvan nasıl korktu gözleri bak gözleri.
Gel. Gel bebeğim gel. Ama ben de çok...
Korkma, bir şey yapmıyor, yapmıyor.
Oy.
Sev.
Ama ben korkuyorum. Çok da şey yapamam.
Sev, bir şey yapmıyor.
Anne dişi gözüküyor ağzında. <laughs>
Kafanı, kafanı. Kıyılır
Bak Cici yap. Bak anneanne ne yapıyor?
Ay, oğlum cici.
Bak kediye ne yapıyor? Cici yapıyor. Sen de yap.
Sakin bismillah.
Anne bu Tosun Paşa ya. Bu Tosun Paşa.
Gel, gel.
Bu çok tatlıymış ya.
Gel. Ay çok tatlısın, gel kızım. Gel oğlum. Bak gel, gel gel, bak bak.
Ana kocamanmış bu kız.
Bak bak gel. Gel. Gel, gel.
<laughs>
Gördün mü Cihangir? Bak hadi Cihangir'e nasıl ağzını açtı. Bir daha yap. Bak bak Cihangir'e. Bak kesin sana.
Kork kork da. Ya, o hırladı sana.
Bak gördün mü?
Burada kahvaltı faslına geldik. Annemler arkada böyle kendi aralarında konuşuyorlar diye burayı size seslendirmek istedim. Yalnız şu sofranın konseptine de bayıldım gerçekten. Aslında çok sade, çok klasik, çok da güzel duruyor. Ardından güzel bir kahvemizi içtik, tatlımızı yedik. Dışarıda hava fırtınaydı. Arkadaşlar eve geldim. Evime gelmenin diyorum ki Allah'ım şükürler olsun. Gelebildiğimiz, dönüp başımızı sokabildiğimiz bir yuvamız var ya. Sıcacık bir evimiz var. Büyük ev falan istiyoruz, heves ediyoruz ama Düşünsenize şu soğuklarda ve eve gelmenin en güzel yanı da şu ki kapıda sizi bekleyen kargolarla karşılaşmak. Şimdi arkadaşlar bu gloss ne biliyor musunuz? Az önce Instagram'a çektiğim için dudağımda ruj var gibi değil mi? Ama ruj yok. Şimdi şeffaf bir gloss. Bakın marka şu. Shima diye geçiyor. Lip gloss. Şimdi şeffaf bir rengi var. Değil mi? Gördüğünüz gibi. Bunu dudağınıza sürüyorsunuz. Hatta sadece alt dudağıma süreyim. Aradaki farkı anlayın. Bu gloss şeffaf ve vücudunuzun ısısına göre renk değiştiriyor. Rengi koyulaşıyor. Ve alt dudağımda gördüğünüz gibi koyuluk var. Sonra bunu sildiğiniz zaman da az önce sildim, yine silebilirim. Sildiğiniz zaman da dudağınızda renklendirme etkisi bırakıyor. Yani dudağınızdan sildiğinizde sanki dudak renklendirme işlemi yapmışsınız gibi kalıyor. Şimdi dudağı da bir tık dolgun gösterdi sanki, ne dersin? Bayıldım. Çok ucuz. 2-3 tane almak istiyorum. Bir de kendime Yves Rocher'den haftada bir yapılan şu kil maskesinden aldım ve aynı maskenin kullanılan yan ürünü olan toniğinden aldım. Yüz temizleme toniğinden. Çok kötü midem bulanıyor şu an. Ya of, gidip bu akşam falan test versem mi acaba diyorum devlet hastanesine. Kendimi çok kötü hissediyorum. Cihangir annem de. Annem diyor ki git birazcık sıcak su torbası falan koy, yat dinlen. Tabii ben kargoları görünce dinlenmek nerede? Neyse bakın dudağım bayağı oldu güzel. Çok güzel. Çok güzel bir ürün. <laughs> Verdiği ilaçlar şunlar. Sabah bunu içtim. Şundan içtim. Şunu da gece yatarken içeceğim. Bu antibiyotik zaten. Bu arada annem dün kemik almış. Oğluma haşla kaynat dedi. Şimdi komşumdan rica ettim. Çok da korkuyorum aslında düdüklü kullanmayı ama o ayarladı, hiçbir şeyine dokunma dedi. Bu şekilde pişireceğim. Oğluşumu Cihangir'i almaya gidiyorum. Normalde eşim alır işten gelirken dedim ama eşim geç gelecekmiş. Size yemin ederim öyle kötü sancım var ki ağlayacağım resmen. Ama analık, gideceğim çocuğunu alacağım. Üzülüyorum aslında, annem bakıyor ama üzülüyorum çocuğuma. Sanki böyle onu başımdan salmışım gibi hissediyorum.
Ne olursa olsun yanımda kalsın içgüdüsü. Of Allah'ım, donuyorum. Çok kötü hastayım ya. Cihangir'e Antep fıstığı ve muz. Bana da şöyle yulaflı bir kase tatlı niyetine akşam yemeği. <laughs> Arkadaşlar tam 4 saat boyunca suda beklettiğim, 2 saat suda beklettiğim ilikli kemiklerim 4 saatte düdüklüde haşlanıyor. Artık bence yeter. Çünkü annem aldığı kasaba sormuş. Kasap bu şekilde demiş. 1 saat bekletin. 2 saat kaynasın. Ben 4 saat kaynattım yine de. Bu paşanın çok uykusu geldi. Ayağımın dibinden ayrılmıyor. Şimdi ona süt kaynatıyorum. Uyutacağım. Arkadaşlar bu videoda sürekli hasta olduğum için enerjim sürekli düşüp duruyordu. Daha da fazla uzatamadım ve gerçekten çok kötüyüm. Umarım ilaçlarım etki eder. Hızlı toparlanır. Sizlere dönüş yaparım. Böyle oldu bu video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.